PKXD Journey paketi geri mi dönüyor? Evet, yanlış duymadınız. Kreatör Journey'in Journey kreatör paketi geri mi dönüyor?
Videoya geçmeden önce Pamsın ve Boton olsun istiyorsan kanalıma abone ol ve like at.
Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Journey adında bir kreatör var ve o kreatör yıllardır aktif bir şekilde PKXD'yi tanıtıyor ve yüksek bir aboneye sahip. Bu yüzden onun kreatör paketi yaklaşık 3 yıl önce çıktı. Ancak mağazaya sadece bir kez kreatör paketi geldi. Ondan sonra tekrar kreatör paketi geri gelmedi. Ben de yöneticilere şunu yazdım. Journey hala aktif bir şekilde PKXD'yi tanıtıyor. Bu yüzden onun kreatör paketini geri getirir misiniz dedim. Ve Journey de o mesajı görüp beni destekledi. Ve o da evet, Journey paketi geri gelsin dedi. Ve bu mesaj da yöneticilere iletildi. Yani yöneticiler yakın zamanda Journey paketini bir ihtimal getirebilir. Ve hatta böyle bir spoiler da var. Yeni okulumuzun içine giriyoruz. Ve buradan yeni gelen şu kısma gidiyoruz. Ve buraya giriyoruz. Burada Journey paketinin içinden çıkan bir mobilya var. Yani bu mobilyayı buraya koymuşlar. Bu bir spoiler olabilir mi?